Ama hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada geçmeden önce ben bir tane video yapmıştım. Yeni hesabım Roblox'ta yeni. Arkadaşlar, işte demiştim ki arkada hiç kimse arkadaş eklemeyeceğim ama arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar, sizi haberiniz olsun, haberiniz olsun. Şimdi yapacağım arkadaşlar, arkadaş ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki Adopt Me'de 2 gün sonra fosil egg geliyor arkadaşlar. Fosil egg geliyor arkadaşlar. Yani güzel olacak. Şimdi hemen ilerleyelim böyle. Böyle. Git Allah. <laughs> Of ya. Arabalar mükemmel. Robux'um olduğunda alırım arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu oyun yapımcısı bunu yaptı. Ama ben bunu bitirdim zaten. Ama çok şekil durmuyor ya. Helikopter falan. Çok iyi duruyor arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Fosil egg geldiğinde arkadaşlar bu gidecek. Bu gidecek yani arkadaşlar, galiba bu gidecek ama gidecek yani. Arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bakın ne var. Ride Bunny'm var arkadaşlar. Ride Bunny'me hemen böyle bineyim arkadaşlar. Böyle işte görüyor. Özel harekat. İşte görüyor. Özel harekat. Arkadaşlar, Ride Bunny'm oldu. Yani kimse bana bunu verdi yani yok. Kimse aslında yani anlatayım şimdi. Kimse aslında bana bir tane bir verdi, yani ayı verdi. Yani <laughs> böyle bir verdi işte. Ayı yani. Onu verdi. Ben de trade yaptım Bunny'yle. Yani Ride Bunny'yle trade yaptım arkadaşlar. Galiba iyi trade oldu ama right. Sonuçta right arkadaşlar. Çok güzel. Ah. Şimdi ne yapacağız? Şimdi Türkler de var oyunda ya. Hatta çok var ya Türklerde. Türk çok var arkadaşlar oyunda. Yani çok var. Ben de biliyorsunuz Sega Team'den. Şimdi Yani bu videonun amacı yani arkadaşlar size bunu anlatmak, yani fosil egg böyle buraya çıkarım. Fosil egg'i anlattım. Yani 2 gün içinde fosil egg geliyor arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın yani. O helikopterli yerde gidecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın oradaki helikopterli yer gidecek arkadaşlar. Ve yani fosil egg'ler o şeyin şimdi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o fosil egg geldikten sonra buraya gelecek, yani buraya işte arkadaşlar fosil egg'ler gelecek. Böyle fosil egg'ler gelecek. Yani bu ne kadar durduysa bu egg'ler, yani tavşan egg'ler mi ne işte, o da o kadar duracak, bilmem belki. Artık bıktık bu yumurtadan. Bıktık. Bıktık. <laughs> Ama yerine fosil egg gelecek arkadaşlar. Ya of, oyunda bayağı bir lag var ama boş verin. Yani bu kadardı. Anlatacağım. Bilmiyorum, yakında belki arkadaşlar başka egg'ler de gelir. Arkadaşlar başka egg'ler de gelir. Mesela bu değişir, bilmem, değişir. Yani bu bilmem, bu bilmem. Zamanında bu değişir mi bilmem arkadaşlar. Buradan biraz su içerek geldim size. <laughs> Bebeklere keşke Robux olsaydı, alırdım. Alırdım. <laughs> Ama 500 Robux, Robux. Bu ne ya? Her şey Robux ya. Ayıp ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim hemen. Arkadaşlar yani biliyorsunuz ki burada şey alıyorsunuz böyle çekiç mi ne işte. Sonra oradan gidip böyle kazıyordunuz ama ben hepsini bitirdim arkadaşlar. Yani hepsini biz bitirdim. Yani bu arada bunların içinde de toys çıkarabiliyorsunuz. Yani oyuncak çıkarabiliyorsunuz. Ama ben gerçekten bu T-Rex'i istiyorum be. Mükemmel değil mi ya? O mükemmel arkadaşlar. Bunu alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. Bir gün sonra alacağım. Ne olursa olsun almaya çalışacağım o T-Rex'i arkadaşlar. Almaya çalışacağım. Bu petlerde güzel mamut var. Burada durun. Durun gelecek. Mamut. <laughs> Mamut.
Bu yani. Bu aslında böyle kızlara, bilmem, kızlara yakışıyor, bilmem. Mamut. <laughs> Mamut mamut burada. Buraya ne olacak ben de bilmiyorum. Buraya ne gelecek ben hiç bilmiyorum. Yani bunları oyun yapımcısı niye common yapmış onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ya çok güzel gözüküyor ya. Ya çok güzel gözüküyorlar. Hatta bu tatlı. Hello. <laughs> Of vay, bu da insanın içinden geçer. <laughs> Ultra rare ama yine de. O bak bu da güzel. Bu da güzelmiş yani arkadaşlar. Trade istiyor. Bakalım ne yapacak. Şuna bir tane böyle hissedemiyor. Bana uncommon veriyor. Ben uncommon ne yapayım ya? Hissedemiyor. Hissedemiyor. Ben uncommon. Ben abone ne yapayım ya? Ben uncommon ne yapayım? Bir de şey yapıyor. Kusura bakma ama yapamam. Yapamam. <laughs> Yapamam. Bana çok iyi pet lazım. Bu pet iyi değil. Bunny. Bunny. Right bunny. Ama neyse yine de right mı arkadaşlar? Right. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Parama bir şey oldu az önce. Bilmem. Gördünüz mü? Galiba. Bilmem de. Arkadaşlar videonun amacı aslında böyle size bir şeyler demek ve anlattım. Yani fosil egg 2 gün içinde gelecek. Yani fosil egg'ler geldikten sonra bu gidecek galiba. Bu gidecek. Bunu da eminim. Ve no şuraya arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar buraya işte fosil egg'ler gelecek. Yani 2 gün içinde fosil egg'ler gelecek. Buraya gelecek arkadaşlar. Buraya. Bir o helikopter de yer gidecek arkadaşlar. Şurada <laughs> bu petlere bak ya. Ben de bir tek bu var. Aa bak bu yeni arkadaşlar. Bunun yanındaki bak bu yeni arkadaşlar. Aa ne ya? Şu yeni. Bu hayır. Dur. <laughs> O yeni arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak. Bu da yeni petler var. O bak o da yeni. Bu da yeni. Buradan bir bakıyorum. Şöyle. Ha, bu da yeni. Bu da.
Başka bir şey var mı? Aa, bu da yeni, bakın arkadaşlar. Bu şimdi şu an burnumu oraya koyuyorum ya. O da ne? O da yeni. Çok güzel petler ya. Çok güzel petler arkadaşlar. Şöyle. Aa, mamut. Selam mamut. Burada mamut var arkadaşlar. Mamut, mamut, mamut. <laughs> Mamut. Burada da yeni pet var. Burada. Başka da şey var. Dur en aşağı ineyim arkadaşlar. Aa, o da yeni. Bakın, bu da yeni arkadaşlar. Legendary'de şey var arkadaşlar. T-Rex var, o da mükemmel. T-Rex burada arkadaşlar. Dodo da nerede? Dodo. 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 Dodo yok arkadaşlar. Dodo yok. Ha, Dodo burada arkadaşlar. Of. Diamond Unicorn. Vay be. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani size bugün fosil eggleri falan anlattım arkadaşlar. Bilmem yani bilmem de buraya bilmem zamanında buraya falan yeni eggler gelecek mi? Yani yumurtalar, yani yorumlara yazarsınız. Çok mutlu olurum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye.